Turbu, omurilik soğanı, omurilik brokolisi.
Tekrar edebilir misin? Sesin net gelmiyor şıkları.
Hangisi beyindeki bölgeye verilen bir addır? Beyindeki bölgeye verilen ad.
Evet. Evet. Şıkları alayım.
Omurilik sarımsağı, omurilik turbu, omurilik soğanı, omurilik brokolisi.
Omurilik sarımsağı.
Omurilik sarımsağı. Emin misin?
Tekrar eder misin şıkları?
Ha, omurilik sarımsağı ya. Ve ben de aslında hani ilk akla gelen seçenek doğrudur ya. Ama elenmek istemediğim için jokerlerimi de eve götürmeyeyim dedim. Doktoruma da güveniyorum. İlk akla gelen seçenek doğrudur her zaman. A. Omurilik sarımsağı son karar.
Ali Bey doktordu değil mi? Telefon jokeriniz Mehtap Hanım.
Evet. Bana öyle bakıyorsunuz ki yanlış gibi.
Hangi bölüm? Uzmanlığı?
Aile hekimi.
Aile hekimi.
Evet.